Şunları giyiver, üstün kirlenmesin. Yoksa bunları bayramda mı giymeyi yeğlersin?
Çavuşum! Nerede değiştireceğim?
Ne çavuş ulan, burası fabrika, usta diyeceksin bana. Dolaplar şurada, sağdan beşinciye bak.
Götüreyim seni. Hadi bana acımıyorsun, ayaklarına da mı acımıyorsun ha? <laughs>
Bağışla bacı, bunlar dolapta kalmış.
Sen ne diyorsun? Ben sırtıma alayım dedim, yüz vermedi. Bir çift ayakkabıya fit olur mu? <laughs>
Ana!
Nasıl oldu Mustafa? Duyduk ki...
Duyduğun gibi ah kızım! Aslan gibi oğlum ayrık otu gibi yerde sürünecek gayrı. Ah benim kara yazgılı başım! Anam, anam!
Dede! Dede be! Ana! Dedem ağlıyor!
İçeriye, yemekhaneye, her bir tarafa yapıştırın.
Akılları sıra dikkatsizin yeri afişinden göz boyayacaklar. Her bir yana asmışlar. Maksat, tahkikat heyeti geldiğinde her bir tedbir almışız demeye getirecekler.
Bir şey çıkmaz. Sizin yapacağınız iş çoğalmak. En az 30 üye ister.
Zor. Bizde çalışanların çoğu köyden gelme. Sendika dedim mi ürküyorlar. Ayağını öyle bir diriyor ki 40 katır çekse yerinden oynatmanın mümkünü yok.
Sendikaya düşman olmak kaydı şartıyla işe alıyorlar ki bu elbette mühim bir meseledir.
Öyledir. Lakin bir akılları yattı mı hepimizin önüne geçerler. Yeter ki aklı yatsın. Şunları bir dağıtıverin bakalım. Sabırla koruk helva olmuş.
Tut yaprağı da atlas. Hey hey! Ha bunları uçaktan atmalı ki gökten rahmetini sansınlar. <laughs>
Ne bu ulan?
Evet ağam, makinenin üstünde buldum sabah geldiğimde.
Hiç öyle mi? Kim dağıttı bunları?
Bilmem çavuşum, tövbe, Bilal Usta.
Gözünü aç, görürsen bana deyiver.
Deyiveririm Bilal Usta.
Nasıl alıştın mı makineye?
He, bir kolay ki.
İş saatinde bunları okumak da dağıtmak da yasak. Fesatlık karıştırmak iyilik getirmez.
Telaşlanma Bilal Usta, alt tarafı kağıt parçası.
İşçi kardeş, babanın oğlu mu bu işçiler ha? Sendikaya üye ol, keyfi zamma, iş kazalarına, kötü yemeğe paydos de, kendi başına alamayacağın hakları sana ancak sendika sağlar, sendikaya üye ol, bunlar muzurluk değil de ne?
Ha muzurluksa buna kimse inanmaz. Bunda korkacak ne vardır da?
Bunlar senin kısmetin olmalı. Mustafa gayrı yürüyemeyecek. Kusura bakma Zehra ana.
Sana zahmet oluyor kızım.
O nasıl söz? Babam görünmedi.
Sabahla gittiydi. Ben çocuklara göz kulak oldum ya, iş arıyor herhal.
Arıyor ya. İş nerede?
Ben gideyim Zehra Ana. İyi kızım, elin sağ olsun. Yarın gel de Mustafa'ma gidelim. Gideriz.
Gurbet yüzü ölüm yüzü denilmiş. El hak doğru denilmiş.
O nasıl söz, tövbe de baba.
İşsiz güçsüz kızının eline bakmak ölüm değil de ne?
Sen de bir şeyler satsan.
Bildiğim iş değil kızım. Alışmak zor.
Alışırsın Yunus ağa. Bak ben bu halimle bekar çamaşırı yıkar oldum. Biz de gün gördük lakin ne faide. Mustafa'm da böyle olunca ne diyeceğiz şimdi? Aha Hacer börek yapsın. Bir de tekerli tezgah, böyle oturacağına. He?
Hangi birine yetişeyim teyze? Gün ağarmadan kalk, börek yap, fabrikaya git, gel çocuklara bak, akşama yemek kotar.
Tarak...
Ne zaman hazır olur?
Şu halimle bilmem ya, öbür gün gel bir yol.
Kusurumu bağışlayın, konuşmanız üzerine düştüm. Bir komşum var, balon satar. Bir faydası olursa...
Olur elbet, olmaz mı? Aha Yunus Ağa için konuşurduk, Hacer'in babası.
Bilmem ki, hani benim demem...
Nereden bulunur, nasıl alınır hiç haberimiz yok.
Siz he derseniz...
Benim kendime sesim çıkmaz. Sokaklarda bağırıp nasıl dolaşırım?
Başka çare yok Yunus Ağa, alışırsın. Günde 20-30 liranın yolunu buldun mu, sesin boru gibi öter. Para bu, bağırtır adamı.
Paranız az mı geliyor?